Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir video ile beraberiz. Tekte bir bozumuz vardı. Saldık, uçuyor arkadaşlar. Bir saati devirdi. Birazdan alacağız aşağı. Hava da çok sıcak. Bir bakalım neler yapacak. Şimdi dışarıya çıkartalım şöyle birkaç tane. Hadi çıkartalım. Hadi bakayım. Dışarı salmadan, salmadan. Şöyle bir tane. Çık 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 çık. Nerede? Çok açık uçuyor. Aşırı, aşırı açık uçuyor. Kayboluyor. Sonra tekrar geliyor. Nereye gitti ki? Kayıp şu an. Hadi oğlum çıkmıyor. Bunlar da çıkmayacağı tuttu ya. Gel. Şu an kayıp. Dün de bir tane miskin kayboldu arkadaşlar. Sıktaydı. Dünden bu saat oldu halen. Ortalarda yok. Gel. Bu da kayıp. Hah, geldi. Çok geziyor. Atmacanın olduğu direğe doğru gidiyor. Yani değişik. Karşıdan kapattı geliyor. Şurayı açayım da buradan çıksınlar. Gel. Gel. Şu tuzlu taşı koydum ya arkadaşlar. Nasıl yiyorlar bakın. Sizin oralarda varsa bundan koyabilirsiniz. Bunu çok seviyorlar bu taşı. Mineralli tuzlu taş. Çok güzel. Evet, bayağı bir alçaldı. Hadi çık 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 çık. Çık. Tamam şöyle. İki. Evet geldi. Aferin aferin. Olacak bir şeyler yapacak. Geldi. Hop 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 hop. Hop. Aferin kızım. Yoruldu. Ağzı açık. Hadi siz de çıkın.
Hadi çıkın gel. Tam bir yaz havası var. Çıksınlar bir güneşlensinler. Gel gel gel. Aferin. Hadi bakayım. Çık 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 çık. Şu miskimiz de tekte. Gel. Bunlar damızlıklarımız arkadaşlar. Yavrularımıza bir bakalım. Burada iki tane var. Burada bir yavrumuz var. Tek baktırıyoruz genelde. Burada bir yavrumuz var. Burada bir yavrumuz var. Yine aynı şekilde burada bir yavrumuz var. Bir tane yumurtamız var. İki tane yumurtamız var. Şöyle bir yumurtlamış. Geç hadi sen de dışarı. Bu oyundan dolayı dışarı çıkamıyor. Bunu ben kendim çıkartıyorum arkadaşlar. Geç. Gel. Bunu kendim çıkartıyorum dediğim gibi. Ah. Damızlık da olsa arada böyle kaldırıyoruz, uçuruyoruz arkadaşlar. Kanatlar tutulmasın. Evet. Yavrularımız bu şekilde. Sen de çık. Bu da aynı şekilde oyundan. Gümüş yavrumuz.
Normalde yemleyeceğim ama bir akşam uçuşu yaparız. 2 saat 3 saat sonra bir daha bir uçuracağım tekleri. Havayı böyle yakalamışken biraz yorayım onları. Biraz yem atayım. Yeme vursunlar. Gel. Gel. Hadi bakalım. Miskiler, bozlar. Bir tane gümüşlerin altından gelen Rudi var. İki tane ayrı kuşumuz var arkadaşlar. Onlar da Konya Araplar dişi. İkisi de. Diğerleri kendi kuşlarımız. Ömer abinin bir kuşu var burada. Hediyesi. O da çok kızmış, eş almış. Uçmuyor. Kanatlar tutulmasın. Biraz kaldır. Kıçını biraz kalk. İyice kilo aldı. Yavruya kusuyordu arkadaşlar. Yavrusu var altında. Evet. Bu da tekte. Bu da uçacak. Akşam da bunu uçuracağım. Bakmayın böyle döndüğünde normalde uçuyor. Bir tane de perçemli bozum var. O da tekte. Onu bir haftadır uçurmuyorum.
Eşi yumurtayı aratıyor çünkü. Nerede o? Hepsi birbirine benzediği için karıştırabiliyoruz. Nereye gitti o perçemli boz ya? İçeride herhalde. Bakayım. Evet, şurada. Şu. Bayağı kızmış. Evet arkadaşlar. Akşam üzeri bir uçum videosu çekeceğiz. Şimdilik herkes Allah'a emanet olsun. Tekrar görüşmek üzere inşallah.